Arkadaşlar merhaba. Bugün hazırsanız yanlış aleti seçersen ölürsün oynayacağız. Her bir aletin kendi gizemi var. Biz de bu gizemi çözmeye çalışacağız. Oğlum, önce hangi aleti seçelim? Baba, Sünger Bob olanı seçecek, bak şu küreği. Oğlum zaten tek bir tane Sünger Bob var. Ana o da kürek. Hadi gel takip et beni. Açtım. O ne be? Ana niye gidiyor buysa? Şimdi anlayacağız. Aa! Burası da neresi? Anlamadım ki. Ee? Sünger Bob! Çocuklar yardımınıza ihtiyacım var. Arkadaşım Patrick kaçırıldı. Patrick mi? O ne la? Boş ver şimdi. Hadi onu bulmalıyız. Ana tanımadığımız adamı kurtarmaya gidiyoruz la. Ee, neydi bu hani? Hiçbir yerde görünmüyor. Kaçırıldı diyorum sana, evin önünde değil. Ha doğru, pardon. Oğlum biz bunu nereden bulacağız? Ana ne bileyim baba, kocaman yer. Allah'ım ya Rabbim ya. Neredesin Patrick? Ana biz galiba bunu bulamayacağız gibi. O ne be? İşte Patrick.
Yardım edin bana lütfen. Lavın üstündeyim. Kurtarın beni.
Kimse sana yardım edemez.
<laughs>
Ee, burada bir bağırışma var. Zaten Patrick de burada. Gelin bakalım. Ne oluyor be? Ana sen de kimsin? Bir adım daha yaklaşırsam Patrick ölür. Hı, serbest bırak onu çabuk. Hemen bırak dedik sana, yoksa. Yoksa ne olurmuş ha? Seni bu lava atarız. Bak yaklaşırsan arkadaşınız ölür. Arkadaşımı serbest bırak. Yok ya. Baba bu beni sinirlendirmeye başladı. Ben bunu lava atacağım. Hayır oğlum atma sakın. Ne yapıyorsun, yapma. Hayır. Ana niye bunu yaptın? Patrick serbest bırakmıyordu. E gene serbest kalmadı ki. Patrick kal orada. Sana bir yol falan yapacağız. Oğlum kır iki üç beş blok.
Çok korkuyorum.
Tamam tamam. Geliyoruz. Oğlum dur. Bekle. Tamam yeter o kadar, dur. Şimdi ben merdiven yapacağım. Şöyle.
Gel bakalım. Dikkatli ol, yavaş yavaş gel, sakın düşme. Aferin sana. Çok teşekkür ederim zombiler. Anne anne demek vazifemiz. Hadi oğlum kendi dünyamıza gidelim. İşte döndük. Şimdi sıradaki aletimiz balta. Ana evet. Baksanıza Sonic var. Ana bekle Sonic, geliyoruz. İşte açtım kapıyı. Ana bu ne? Atlasana baba, ne bakıyorsun? İyi ya. Sizinle yarışacağım ha. He? Buyur abi. Yarışmaya hazırlanın. Baba. Anlamadım ki oğlum, gidiyor valla. He? Yine hızlandık. Benim kadar asla hızlanamazsınız. Ana nereye gidiyor Sonic, dursana. Bu yarışı ben kazanacağım. He? Oğlum ne oluyor baksana. Baba uçuyoruz. He, siz benim nasıl önüme geçersiniz? Ana Sonic peşimizde. Oğlum suya atla. İşte bu kadar. Sonic ana gitti önümüzde. Beni geçemezsiniz diyorum size. Ana işte Sonic'i yakaladım. Baba çık buradan, çık. Dur bir dakika oğlum, nasıl çıkacağım bir saniye. İşte geldim. Sonic nerede? Bana asla yetişemezsiniz. Oğlum haydi işte. Uhu, baba çekil. Oğlum bir dur. Yavaşla. Bana asla yetişemezsiniz. Ana ne yapıyorsun burada? Şimdi uçacağım. Uçacaksın mı? Ana gitti. Aha bu ne? Baba gitsene tak. Ana ne oluyor? Aa, kafamı vurdum. Oğlum dikkat etsene. Aa. Beni yenemeyeceksiniz zombiler. En hızlısı benim. Ana gitti. Acele et baba. Pekala. İşte. Ana geçemedim, bir dakika geçtim. Tamam geldim. Oğlum sen ne yapıyorsun? İnsen aşağı baksana, Sonic gidiyor. Bana yetişemezsiniz. Ana ne yapıyor bu? Ee? Çekilin be. Ana hızlandırıcıyı aldı. Beni durduramazsınız. Yakalayacağım seni, gel buraya. Ana ne oluyor be? Baba basma ona.
Aa, siz görürsünüz. Oğlum ne yapıyorsun? Iı, süzülmeye çalışıyorum. Oğlum manyak mısın? Sonic bitirecek. Ben bitiriyorum ben. Ana bu da ne? Oğlum ne yapıyorsun? Aa, düştüm. Oğlum ben kazanacağım, bekle. Dur geldim ben de. Allah'ım ya Rabbim, bu vuramadım şunu. Ana bu neyi vurmaya çalışıyor? Aha düğme. Ben bastım, ben kazandım. Hayır. Bu olamaz. İşte bu kadar. Ama dur bir dakika, daha diğer düğmeler var. Ana işte bu kadar. Kazanan biz olduk. Ha, ana Sonic nereye gitti? Galiba üzüntüsünden kaçtı. <laughs> Evet kaçtı. Hadi gidelim biz de. Sıradaki son aletimiz yay. Evet. Bekle yay bizi, geliyoruz. İşte açtım. Ana! Aa! Hoş geldiniz. Hazır mıyız bakalım? Ana ne diyor bu? Neye hazır mıyız? Şarkıya atlayın vagonlara. Şarkı mı? Ana iyi bakalım, atlayalım. Ben bunu atladım. O ne be? Bas düğmeye. İyi basıyorum. Bastım. Oğlum ilerle. Ana ben bu şarkıyı bir yerden biliyorum. Bu Marshmallow şarkısı. Evet. Bakın arkadaşlar çalıyor. İlerle baba ilerle. Ana ilerliyorum ya işte oğlum. Ana şarkı gerçekten de çok güzel değil mi arkadaşlar? Bu şarkıyı sevenler yoruma bir yazsın. Marshmallow'yu sevenler iki yazsın. Evet oğlum yazsın da ne yapıyorsun oğlum? Niye vurdun bana şimdi? Ana geri geri gidiyorum valla. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere Marshmallow'un şarkısı çalmaya devam ediyor. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıkıyor. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.